Selamlar arkadaşlar. One Piece mangasının bugün itibariyle bin üçüncü sayısının ayrıntılı özetleri ve resimleri çıktı. Ee, bildiğim kadarıyla e, resimler Korece ve Korece mi bu? Korece galiba. Ve Arapça yanılmıyorsam çıkmış. Arapçası da çıkmış. İnanılmaz ama gerçek. <laughs> Ee, Reddit'te bin ikinin, bin üçün, bin ikinin diyorum. Resimleri var. Reddit'te ayrıntılı özeti de var. Ama ben her zaman yaptığım gibi sizler için bin iki, bin üçün özetini sizlerle paylaşacağım ve sizlerle beraber yorumlayacağım. En son spoilerları okumuştum ben de. Sizler gibi ee, durumun şeyindeyim şu anda. Dışındayım yani. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bakalım neler olmuş sayıda. Eğlenelim ve görelim. Hemen o sahneye de geçelim. Evet. Sayfanın adı, şey, sayının adı Night on the Board. Bu tahta şey, e, yani gerçekten board game'lerdeki boardmuş yani. E, bunu sayı ilerledikçe de daha da iyi göreceğiz. Redon'a tekrar teşekkür ediyoruz bu sayı için. Gerçekten e, bizim için yaptıkları çok iyi yani. Hani bizi üç beş gün erkenden okutuyor sayıyı gerçekten. Sayfanın cover'ında, yani kapağında Reiju, e, Reiju'ya bir akrep, e, Reiju'ya kaktüs veriyor. Kaktüs çiçeği veriyor. Yani çok bir anlamı var mı bilmiyorum. Resmine bakalım bir, bir tık. Reiju'nun elinde bir kaktüs çiçeği var ve gerçekten de yanında bir akrep var. Bir şey daha var ama tam ayırt edemedim. Evet, sayfa, e, ilk sayfa Kaido'nun yumruğu yediği yerden devam ediyor. Kaido yumruğu yiyor. E, ben bunu tabii çevir, çevirmedim yani özetten çevirmedim. Cidden baktım. Ee, birkaç yumrukla Kaido'dan ağzından kan akıyor. Şimdi burada şöyle bir güzellik var. En son sayıda demiştik ki Zoro dışında adam akıllı hasar veren çıkmadı. Bu kan akışı bana kalırsa Luffy'nin adam akıllı hasar vurduğunun ilk göstergesi. Yani daha önce de vurmuştuk Monkey D. Luffy bölümünde. Zaten yazmışlar yorumlara da. Ama net bir hasar, böyle Kaido'nun e, hasar yediğini gösteren bir şey olmamıştı. Big Mom bile şok oluyor bu duruma. Çünkü Kaido gerçekten hasar alıyor. Yani hani bu önceki gibi e, güçlü bir yumruk değil. Önceki yumruk da belki hasar vurmuştu ama bu sefer kan geliyor ağzından. Luffy Kaido'yu en güçlü yumruğuyla vuruyor ve Kaido düşüyor diyor. Burada görüntü olarak bunun görüntüsü evet buralarda var. Çok net değil bu arada arkadaşlar görüntüler yine. Ama fena sayılmaz.
Ee, ondan sonra Luffy'nin vücudundan hava çıkıyor. Kid şok oluyor. Ve Luffy'nin saldırıya uğradığını düşünüyor bir şekilde. Ee, Law'sa sadece bunun Gear four'un e, bir yan etkisi olduğunu, Luffy'nin on dakika boyunca e, şey kullanamayacağını söylüyor. Haki kullanamayacağını söylüyor. Ee, <laughs> bu güç risk, risk taşıyan bir güç o zaman diyor. Yani riskle gelen bir güç diyor. Ama diyor bu yumrukların hepsi işe yararsa diyor kazanabiliriz diyor. Yani daha önce Doflamingo arkında ne olmuştu? Doflamingo'yu yenmek için her şeye rağmen tek güçleri Luffy'ydi yani. Haki, Hakisiz on dakika kaçırmışlardı Luffy'yi. Çünkü tek ümitleri Luffy'ydi. Muhtemelen <clears throat> Luffy'nin bu haki kullanamadığı on dakikada bayağı bir şeyler olacak. Yani hem Kaido Savaşı'nda hem aşağıdaki savaşta. Kid'in açıkladığı yer, şey, Law'un açıkladığı yer gayet güzel bu arada bayağı. Ee, evet burada Luffy hakisini kaybediyor sanırım. Aynen, Big Mom'un şok oldu. Big Mom'un mimiklerini gösteren resimler çok iyi bu arada. Onun dışında tekrar özete dönelim. Big Mom Luffy'ye saldırıyor. Hahaba'nın bu sefer ee, ateşli şekliyle, ama Zoro onu taşıyor ve dışarı dışarı çıkarıyor. Dışarı zıplıyor. Yoldan çekiyor. Ee, Killer ve Kid beraber Kaido'ya saldırıyorlar. Ee, ama Law e, bu sırada da Law da Counter Shock ile Big Mom'a saldırıyor. Kaido bir anda yükseliyor yerden ve hortum yaratarak. Ee, ve hem Luffy'yi hem Zoro'yu uçuruyor. <clears throat> Daha sonra Luffy'yi ısırıyor galiba. <laughs> Zoro da sakın kaptanımızı yeme diyor. Bunun açıp bakmak istiyorum resimlerine. Çok komik sahne. <laughs> Zoro bütün ciddiyetiyle hey kaptanımızı yeme lan yapıyor böyle. <laughs> Güzel sahne. Zoro Kokujo o Tatsumaki'yi kullanıyor. Gyojin Island'da kullandığı saldırı. Gyojin Island neredeydi tam hatırlayamıyorum ama mutlaka izleyicilerim hatırlar ve yorumlara yazar diye düşünüyorum. Kaido'nun tornadosunu counterlamak ve korna, tornado yaratmak için, yani bir kasırga. Ee, ve bu yani nasıl denir? Kesiklerden, yani bu şeylerden birisi Kaido'ya gidiyor ve onu kanatıyor. Pullarından geçiyor ve onu kanatıyor. Ee, Kaido Zoro'nun kılıcının çok garip bir hakisi olduğunu, bunun çünkü Oden'e ait oluşundan olduğunu düşünüyor. Ee, ve Zoro'ya dönüp diyor ki bana karşı tornado kullanmak istediğine emin misin diyor. Burada bir badass moment geliyor galiba. Bu arada Luffy'yi Zoro'nun kaçırdığı sahne çok güzel. Sayının çoğunu geçtik bu arada muhtemelen çünkü sayfa olarak söylüyorum. Çok net değil gerçekten ya. Yani Zoro'nun Luffy'yi koruması çok güzel bu arada. Aa, Cypher Foil kısımları var birazdan. Bana karşı tornado kullanmak istiyor musun diyor. Ee, Kaido bundan sonra Tatsumaki Kaifu denilen Destructive Twister Wind e, denilen bir atak kullanıyor ve çok büyük bir tornado oluşturuyor. Rüzgar bıçakları böyle her yöne doğru e, yani rüzgarla kesiyor galiba anladığım kadarıyla. Bu rüzgara yakalanırsa. Zoro Luffy'yi taşıyor koşarken, kaçarken. E, Kid ve Killer e, rüzgar kanatlarını saptırıyor yani bu bıçaklarını. Ve e, Law yoldan çekilmek için gücünü kullanıyor. Savaş Onigashima kalesinin içine doğru kesiliyor. Yani diyor ki artık Eiichiro Oda bu savaşı gösterdim. Biraz da etrafa bakalım. Ne oluyor, ne bitiyor. Ee, üstteki savaş bayağı bir sarsıntı yaratıyor ve savaş alanında molozlar yağıyor. Orochi'nin kafasını görüyoruz. Hala e, <clears throat> hala yerde yatıyor meydanda. Şimdi burada tekrar tekrar belirtmek lazım. Orochi'nin ölümünün kesin olup olmadığına dair net bir bilgi yok. Bunu kesinlikle ama kesinlikle tekrar tekrar e, belirtmek lazım. Ama sayının devamında <clears throat> daha önceki spo- spoilerlarda da açıklamıştım. Ölmüş olabileceğine dair konuşmalar <coughs> geçiyor. Orochi ölmüş olma, olup olmadığını birkaç bölüm içerisinde netleşeceğini düşünüyorum, ölmediyse eğer. Şimdi sayı bir anda Cypher Pol'e geçiyor. Ee, kalenin odalarının da, odalarından birinde oturuyorlar.
E, yüzünde gözde işaretlenmiş olan bir kağıt olan kadın. Who is Who'nun subordinate'i muhtemelen. E, onlar için müzik çalıyor. E, Cypher Pol'den iki kişi beraber Go oynuyorlar. Board game, Japon, Japon bir board game, tahta oyunu. Ee, samurayları belirtmek için beyaz taşları ve e, Kaido'nun ordusunu belirtmek için de siyah taşları kullanıyorlar. E, samurayların beş bin dört yüz adamı ve e, dört yüzünü kaybettiklerinden bahsediyor. Kaido'nun da üç bin adamı olduğundan, şey otuz bin adamı olduğunu ama üçünü ha, hali hazırda kaybettiğinden bahsediyorlar. E, tahtadaki her taş bin adama tekabül ediyor diyorlar, yani denk geliyor diyorlar. Samurayların sadece beş parçasının ve Kaido'nun hala yirmi yedi parçasının olduğundan bahsediyorlar. Bunun bir çizimine ufak bir göz atmak istiyorum. Ee, şimdi şöyle bir plan var anladığım kadarıyla. Savaşı bu çizimler üzerinden gösterecekler. Kimin nerede ne yaptığından. Ama şunu unutmayın. Her Mugiwara en az bir, bilemedin beştir Go'da. beş parçadır. Bunu da belirtmek istiyorum. Bir anda yükseldim. Ee, Cypher Pol'ün lideri e, üzül şikayet ediyor. E, takas partnerleri Orochi'nin ölümünden. E, nasıl öldüğünden ve savaşın nasıl savaşa şey e, bu ziyafetin nasıl savaşa döndüğünden bahsediyor. Ama Doflamingo'nun düşüşünden sonra e, Kaido ve en kötü neslin karşılaşmasının, savaşmasının kaçınılmaz olduğundan bahsediyorlar. Ee, eğer savaşın da ayrıca dört Yonko'nun ikisinin bu dövüşte birlikte düş, düşüşü, düşerse eğer, ikisi düşerse, düştüğü ortaya çıkarsa e, dünyanın geleceğinin yani artık tahmin edilebilir bir noktadan çıktığından bahsediyorlar. Tahmin edilemez olacağından bahsediyorlar. Bu da çok ilginç bir nokta. Çünkü muhtemelen ikisi olmasa da biri kesin düşecek diyorum. Ama tabi samurayların kesinlikle kazanabileceğine inanmıyorlar. Ee, çünkü Kaido ve Big Mom'u alt etseler bile bu savaş bitmeyecek diyorlar. Ee, yani Okoban denilen executive'ler, yani yöneticilerle ilgilenmek zorundalar. Ama executive yönetici demem de ben daha çok şey derim yani, böyle execution idamdır ya, hani böyle savaşçı derim. Neyse. Abi bilmiyorum yani. Eğer yenilmezlerse E, samuray kuvvetleri kolayca yok edilebilir diyorlar. <clears throat> Bakın bu nokta ilginç. Cipher Pol bir şekilde samuraylar kazanırsa adayı ele geçirmeyi düşünüyorlar. Ama Luffy'ler, Law, Kid ve samuraylar varken olacağını sanmıyorum. Bu noktada hani hep konuşuluyor ya, Shanks savaşa gelecek mi eğer diye. Savaş bittikten sonra Luffy'ler bir şekilde Kaido'ları indirdikten sonra ve e, Cipher Pol adayı ele geçirmeye çalışırken bir şekilde Shanks gelebilir. Bu şekilde olabilir. Anladınız mı? İlginç olur bu da. Bence bayağı ilginç olur bu arada böyle olursa. Ee, onların anlattığına göre Sasaki ile Franky'yi görüyoruz. Sanji paniklemiş gözüküyor biraz. Kafasında biraz kanla. Na, muhtemelen Nami için panikledi. Nami, Usopp and Tama, yani üçü beraber beraber bir şey yapıyorlar. Ulti kaçıyor. Jinbe savaşıyor ve Yamato e, Momonosuke ile ve Shinobu ile beraber arkasında e, savaşa hazırlanıyor. Bunların resimlerine ufak bir göz atalım arkadaşlar. Orochi'nin öldüğü scene de var. Burada uzun sanki biraz sayı, emin olamadım ama videonun sonunda sayacağım sizin için. Ee, Yamato vesaire hani çok az gözüküyor gerçekten. Bir sayfada falan gözüküyor bunların hepsi yani. Ee, birbirinizi ezin mümkün. Korsanlar mümkün olduğunca birbirini ezsin diyor Cipher Pol. Ee, Onigashima'nın çatısına geri dönüyoruz. Luffy, Law and Kid. Kid'den önce Kaido'nun sonunda insan canavar formuna geçtiğini görüyoruz. Hibrit formuna dönüştüğünü görüyoruz. Muhtemelen bu Kaido'nun en güçlü formu olacak arkadaşlar. Ee, muhteşem bir görsel olduğunu düşünüyorum bu arada. Ee, bakayım şöyle bir tekrar da. Gölge şeklinde ama yani net gözükmüyor ama hibrit formuna dönüştüğünü görüyoruz. Net bir görsel yok şu an. Muhtemelen bir sonraki sayıya kalacak net görsel. Kaido Linlin'e sesleniyor, kocaman şey Big Mama. Hey Linlin diyor, bu, eğle bu iş eğlenceli olmaya başladı diyor. Bu iş gittikçe eğlenceli oluyor diyor. Ve gülüyor. Big Mom da mama mama diye gülüp evet Kaido diyor. <laughs> Ben de aynı şeyi hissediyorum diyor. Ve Eiichiro Oda'nın bize ee, ne denir artık, bu kadar acı çektiniz deyip şeyini görüyoruz. Yardımını görüyoruz yani. Bu hafta da ara yok. İnanılmaz. Evet, üç hafta üst üste bölüm çıkmış olacak. Gerçekten Ee, güzel bir seri oldu yani bu üç hafta üst üste bölüm olayı. Savaşın da netleşmesi açısından muhtemelen bir sonraki ara, hafta ara olacak ama haftaya yine bölüm var. Yani ben haftaya yine pazartesi ya da salı size spoilerları, perşembe böyle ayrıntılı özeti, cuma'da live reaction'ı mangayı atacağım muhtemelen. <laughs> Bundan da hoşlanmıyorsanız, ha beş tane video atma ya falan diyorsanız da bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, sayı böyle oldu. <clears throat> Ya aslında biraz bir geçiş sayısı oldu. Yani Kaido'nun hibrit formunu bir sonraki sayıya bıraktık ama hype güzel bir sayıydı bana kalırsa. Ee, savaşın gidişatı hakkında biraz bilgi sahibi olduk. Savaşın ne kadar imkansız olduğunu gördük ki Dressrosa'da da imkansızdı, Alabasta'da da imkansızdı, her yerde imkansızdı ama yendik, kazandık. Bir şekilde olacak, inanıyorum ben. Ee, imkansızlığından dem vurulduktan sonra zaten kazanıyoruz biz genelde hep. Çünkü imkansız olduğunu düşündürmeden kazandırmıyor Eiichiro Oda. Bunu çok seviyor. Luffy on dakika hakisiz savaşacak. Bunu konuşmuştuk zaten. Zoro'nun bir şekilde Kaido'ya karşı Tornado'yu kullanması, böyle şey yapması falan çok güzeldi. Yani ee, Zoro Oden'in beş yıl önceki hali olabilir gerçekten. Yani beş yıl önce gelseydi kaybedebilirdim diyor ya. Hani Zoro bir şekilde Oden'in beş yıl önceki hali olabilir ama Kaido daha güçlü, bunu da kabul etmek lazım. Yani denizde tecrübeyle güçlendiğini düşünüyorum ben bu korsanların. Hele Kaido, Big Mom için konuşuyorsak yani. Burada yaş faktörünün Big Mom'da girdiğini düşünebiliriz ama Kaido'da çok fazla yaş faktörünün ortaya devreye girdiğini düşünmüyorum ben. Kaido güçleniyor. Zoro da çok güçlü şu anda ve Kaido'ya mutlaka bir hasar verecek. Verdi de yine. Luffy ama bu savaşın gidişatını değiştirecek kişi. Gear dörtle ya da muhtemel Gear beşle ya da Gear dördün yeni formu Tiger olabilir. Başka bir şey olabilir. Ee, Kaido'ya bir şekilde hasar vuracak. Ve yenecek yani. Yenen yumruğu da bence o atacak. Zoro da hasar vuracak bu arada. Zoro ve Luffy Kaido'ya karşı olabilir bu arada. İnanılmaz ama gerçek. Diğer üçlü de bir şekilde Big Mom'u indirebilir. Ya da Kid Killer Big Mom'u indirirken e, Law e, hem bu ikiliyi hem bu ikiliyi supportlayabilir. Böyle de işleyebilir savaş düzeni. Net değil şu anda. Eee Tama'nın, Nami'nin, Usopp'un, Franky'nin, e, Momonosuke'nin, Yamato'nun durumu hakkında bilgi sahibi olmuş olduk bu bölümde aynı zamanda. Ama dediğim gibi savaşın imkansızlığı hakkında bir bölümdü aslında bu biraz. Yani savaşı nasıl kaybetmemiz gerektiğine dair. Ama nasıl kazandığımızı anlatacak Eiichiro Oda bize. Ben çok öyle düşünüyorum yani. Hani bu bence bu teori boyutunda değil yani, kazanacağız biz bu savaşı. Ee, savaşı yendikten sonra muhtemelen Cipher Pol girip toplamaya çalışacak. Ama burada da devreye e, dışarıdan birileri girebilir. Luffy'nin şeyi de gelebilir bu arada. Ee, Filosu. Ya da şey de gelebilir. Shanks'lar da gelebilir. Çünkü çok fazla müttefik gelmiyor aklıma yani. Filo gelebilir, Shanks gelebilir. Onun dışında Rayleigh falan geleceğini sanmıyorum. Gelse çok mutlu olurum ama gelmez. Başka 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 sayı hakkında konuşmadığımız, unuttuğumuz bir şey var mı diye düşünüyorum. Ee, evet. Güzel sayıydı genel olarak. Bakalım. Yani Kaido'nun hibrit formunu bekliyorduk zaten. Çok güçlü olacak muhtemelen. Ama nasıl olacak net değil. Ee, elinde güç tutuyor yani yine. Ama ejderha güçleri de var. Değişik bir şeyler çıkacak ortaya. Bakalım nasıl olacak. Siz de yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bunları da konuşacağız zaten. bin üçüncü sayıya gelen tepkiler videosu da olur muhtemelen. Ee, bunun dışında videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde büyüyor kanalımız. Bu şekilde daha fazla insana ulaşıyoruz. Bu şekilde videolara devam ediyoruz. Motive ediyor bizleri mister Bushido ile beraber. Ee, şeytan ayrıntıda, şeytanın ayrıntıda gizli olduğu bir videoda daha beraberdik sizlerle. Ee, mutlu kalın, One Piece'te kalın. Görüşmek üzere. Bye bye. <laughs>